Herkese merhabalar, hoş geldiniz. <laughs> Selamlar. Evet, bugün sizlerle ne konuşacağız? Bugün sizlerle Başkomser Nevzat serisini 3 parçaya ayıracağım. Hepsini konuşacağız. Zaten bu kitaplarla ilgili çok fazla spoiler veremem. Yani hepsinde farklı bir hikaye olduğu için, yani tamam ana karakterler tabii ki de aynı. Ama zaten ana karakterlerin hayatına çok girilmiyor. Polisiyelerde zaten çok girilmez de. Hep oradaki ana mesele o cinayeti çözmek olduğu için çok fazla ana karakterlerin hayatının içine giremeyiz yani. O yüzden böyle 3 kitap, 2 kitap şeklinde ayırmayı planladım. Şimdi planımı şöyle bir hemen bir baştan <laughs> anlatayım. Şey yapacağım sonra videoya başlayacağım. Şimdi bu ilk videoda Agatha'nın Anahtarı ki ilk kitabı, serinin ilk kitabı. Bu arada ben bu seriye sırasız başladım. Siz benim gibi yapmayın diye bu videoyu çekiyorum. Ben sırasız başladım. Ben Beyoğlu'nun en güzel abisinden başladım yanlış hatırlamıyorsam. Sonra <laughs> ben yani gerçekten biraz saçma okudum. Siz benim gibi yapmayın diye bu videoyu çekiyorum. Hizmet ayağınıza geldi yani. Bu arada çok bir şey kaybetmedim ama yine de siz sırayla okuyun. Daha iyi olur. Birinci kitabı Agatha'nın Anahtarı, sonra Şeytan Ayrıntıda Gizlidir ve üçüncü kitabı da Kavim arkadaşlar. Bu üçünü bu videoda konuşacağız beraber. Şunu şuraya koyuyorum. İkinci partta ise neyi konuşacağız biliyor musunuz? Benim favorim olan bu serinin bence en güzel kitabı. Yani çok güzel bir kitap. İstanbul Hatırası ve Beyoğlu'nun En Güzel Abisini konuşacağız. Neden iki kitap? Çünkü bu kitap zaten uzun. Ve bu kitapla ilgili bayağı konuşacağım. Çok beğeniyorum. Ondan sonra en sonki şeyde de Beyoğlu'nun En Güzel Abisi, Kırlangıç Çığlığı. Aa yok, bir dakika. Olmadı. Fazla kitap oluyor. Nasıl yapacağız? O zaman şöyle mi yapalım? Kırlangıç Çığlığı. Tamam, 3-3 yapalım yine. O zaman İstanbul Hatırası, Beyoğlu'nun En Güzel Abisi, Kırlangıç Çığlığı, Aşkımız Eski Bir Roman. Yo, oluyor. Niye olmasın? Ama 4 oluyor. Tamam, Kırlangıç Çığlığı'nı buraya alacağım. Aşkımız Eski... Bir dakika, benim şu an kafam karıştı. <laughs> Kitap sayısını unuttum. Yo, oluyor bu arada. Beyoğlu'nun En Güzel Abisi, İstanbul Hatırası 2, Kırlangıç Çığlığı, Aşkımız Eski Bir Roman ve son kitabı olan Yırtıcı Kuşlar Zamanı. Üçü de en son videoda. Tamam, oldu. Niye kafam karıştı bilmiyorum. Bir kitabı daha var diye kafamda kodladım herhalde. Herhalde kitap çıkartacak Ahmet Ümit yine, bilmiyorum. Kafamda kendi kendime bir şeyler kurdum şu an. Bilmiyorum, kafam karıştı. Neyse, çözdük ama. Yani 3, 2, 3 diye gideceğiz. Çünkü bu ilk üçlüde iki kitap kısa. İlk iki kitap biraz kısa. Beyoğlu'nun En Güzel Abisi ve İstanbul Hatırası uzun kitaplar. İkisi uzun.
Özellikle İstanbul Hatırası. En sonkinde de Aşkımız Eski Bir Roman uzun değil, kısa. Diğer ikisi yine bir tık daha uzun ona göre. Yani Kırlangıç Çığlığı ve Yırtıcı Kuşlar Zamanı bir tık daha uzun Aşkımız Eski Bir Roman'a göre. Evet, artık video şeyinde anlattığıma ve anladığıma göre <laughs> ben bu arada bunu hesaplamıştım. Şimdi videoda kafam karıştı. Çünkü bir kitabı var daha var gibi yorumladım. O yüzden oldu. Normalde hesaplamıştım aslında 3-2-3 diye. Ama bir anda kafam karıştı. Neyse, 3-2-3 olsun arkadaşlar. Şimdi sırasıyla gidelim. Şimdi bu Başkomser Nevzat nedir arkadaşlar? Zaten Ahmet Ümit polisiye kitap yazarı. Yani hiç bilmiyorsanız bile. Bence benim fikrimi sorarsanız, yani mesela bana şey deseniz İrem, bir genç bir çocuk nasıl kitap okumaya alıştırılır? Nasıl işte şey yapar? Bu alışkanlığı kazanır. Bu kesinlikle klasik kitaplarla olmaz bu arada. Biliyorum anne babalar hep çocuklarının klasik kitap okumalarını ister ama ben de mesela bir anda Anna Karenina okumadım yani. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü okuyamam da zaten. Bana da ağır gelir yani. Ben de mesela hani Suç ve Ceza'yı okuyamam yani. Bunu kimse yapamaz. Çok zor çünkü klasik kitaplar sıkıcı. Maalesef biliyorum. Çok iç açıcı değiller. Türk Edebiyatı'ndaki kitapların çoğu da öyle. Farkındayım, biliyorum. Ama maalesef onları da okumamız gerekiyor. Yani maalesef demeyeyim de hani zor biliyorum ama onları da okumamız lazım. Farklı bakış açıları görmemiz lazım. Dünya edebiyatını da görmemiz lazım. Bilgilenmemiz gerekiyor çünkü. Ama ilk etapta bunlarla başlamak yerine eğer meraklı bir insansanız, yani ben işte benim heyecanımı tutsun, ben merak edeyim falan filan, bir de böyle benim gibi işte Kanıt'la falan böyle Kanıt diye bir dizi var, bilmiyorum yaşınız yetiyor mu acaba bilmiyorum. İzleyen kitlenin yaşını bilmiyorum. Bir de hiç yorum yazmıyorsunuz. Nereden bileceğim? <laughs> Nereden bileceğim? <laughs> İstediğim mi? Yorum yazın azıcık. Ne yani istiyorsunuz benden onu bilmiyorum. Neyse. Şimdi o yüzden de bilmiyorum. Ben Kanıt'la büyümüş bir insanım. Çok seviyorum Kanıt dizisini. Sürekli izliyorum ya. Hala izliyorum bu arada. YouTube'da tam videoları var bu arada. İzleyin. Tam bölümleri var. Çok seviyorum. Ne yapayım? Hoşuma gidiyor. Ben böyle cinayet bulmalı şeyleri çok seviyorum. Hatta arkadaşlarımla sürekli şey de oynarım. Cinayet bulma oyunları var yani. Şu yeni popüler kültür kölesi olduğum için. Onları da oynuyoruz mesela. Çok eğlenceli. Ben böyle şeyleri seviyorum. O yüzden polisiye kitapları da çok seviyorum. Hatta mesela Gurur ve Önyargı'dan sonra Aralık ayı için çok güzel kitaplar var aklımda. Agatha Christie'nin çok güzel, umarım doğru söylüyorumdur, bir tane kitabıyla başlayacağız. Sonra ben yılbaşında yine Agatha Christie okuyacağım. Noel'de cinayet okuyacağım. O yüzden yani bu kadar romantize ederim hayatı. Aralık ayına çok güzel kitaplar var aklımda. Bakalım.
Aralık gelsin yılın sonu için. Bu arada 2025 için bir hedef tablosu yapmam lazım. Yani kafamda bir hedef kurmam lazım. Ben şu kadar kitap okuyacağım. Yani ayda 4 tane kitap okusam arkadaşlar. 48 tane kitap, 50 de yani buna. Yani tamam mı? 50. Düz hesap. Gayet düz basit yani. Stabil. Bence okey diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben öyle düşünüyorum. Şimdi biz devam edelim. Konudan çok saptık ya. Bir anda nasıl başladı? Polisiye. Polisiyeden gitmek istemiyorsanız yani şey de diyebilirsiniz. Ben polisiye sevmiyorum diyebilirsiniz. Herkesin polisiye sevecek diye bir şey yok tabii ki. Ben seviyorum. Seven insanlara da tavsiyem, yani ilgisi olan insanlara da böyle kitap okumaya başlamak çok basit çünkü. Çünkü bu kitaplar dizi gibi. Dizi gibi akıyor. Akıyor gidiyor yani. Siz bir şey yapmıyorsunuz bunları okumak için. Ben mesela en azından Ahmet Ümit'in kitaplarını okurum. Bir gün iki günde ben bu kitapları bitiririm. Ne kadar kalın olursa olsun. O yüzden bu cepte kalsın. Eğer polisiye sevmiyorsanız da gençlik kurgu kitapları okuyun. Yani en mantıklısı öyle şey yapabilirsiniz. Yani akıcılık sağlayabilir. Ben bunu bir videomda daha söylemiştim. Wattpad kitapları bu konuda bence işe yarıyor. Şimdi yaramıyor desem yalan olur. Tamam, biraz uçarı hayaller olabilir bazı kitaplarda. Yani abi şov olabilir. Ama okumaya ışık kötü mü ya? Okumaya alıştırmak konusunda bir numaralar. Çünkü o alışkanlığı kazandıktan sonra hangi türe evrilmek istiyorsanız evrilin. Ben mesela çok denedim kişisel gelişim kitabı okumayı. Hatta şey var mesela, iyi hissetmek falan var. Bu kitabı görmüşsünüzdür. Ama okuyamıyorum. Çünkü sarmıyor beni. Mesela bunu aldım. Kitaplıkta duruyor yani. Neden bilmiyorum. Okuyamıyorum. Çünkü denedim de okumayı daha öncesinde. Okuyamıyorum. Bir kere de şu atomik alışkanlıkları deneyeceğim. Daha da olmazsa bir daha almayacağım. Yemin ederim. Yani artık almayacağım ya. Roman seviyorum ben. Neyse biz konumuza geri dönelim. Çok saptım konudan. Evet. Tavsiye. Bunlar hep tavsiye. Şimdi bu Başkomser Nevzat serisi de zaten Ahmet Ümit normalde polisiye bir yazar. Yani hep kitapları bu şey üzerinde dönüyor. Ama Başkomser Nevzat serisi de gerçekten ana karakterimiz Nevzat Bey. Başkomiser kendisi ve çok iyi bir polis. Çok adaletli, hukuk kurallarına, yasalara bağlı, böyle bu dönemde görmek isteyeceğimiz insanlardan bir tanesi olarak bizim karşımıza çıkıyor. Çok seviyorum kendisini. Bir insan yani kitap karakterini nasıl sevebilir ki? İşte o benim arkadaşlar. Ben Başkomiser Nevzat evreninde yaşıyorum. Oradaki dördüncü çalışan benim yani. Beşinci pardon, Şefik de var. İlk kitap Agatha'nın Anahtarı. Şimdi bu kitap arkadaşlar, Agatha Christie de zaten polisiye yazar.
Şimdi Agatha Christie'nin böyle bir hikayesi var. Pera Palas'ta işte 411 numaralı odada kalıyor ve kayboluyor. 11 gün boyunca kayıp ve hatta Doğu Ekspresi'nde cinayeti de o odada yazdığı söyleniyor falan. Bu bir rivayet. Gerçek olup olmadığını bilmiyorum. Kimse bilmiyor büyük ihtimalle. Ve arkadaşlar Ahmet Ümit de bu kitabında bir küçük hikayesinde, bu arada bu tek bir hikaye değil, içinde başka hikayeler de var ve Agatha'nın Anahtarı'yla başlıyor diye hatırlıyorum. Bunu bayağı önce okumuştum, çok hatırlamıyorum. Evet, onunla başlıyor. Agatha Christie'nin kaybolmasına kendi çapında bir ışık tutuyor. Yani tabii ki de gerçeği yansıtmıyordur büyük bir ihtimalle. Nereden bilecek? Yani adam kendi şeyiyle, perspektifiyle yazmaya çalışıyor. Ama güzel bence yani. Şimdi bu ilk kitabında bir tane hikaye değil, birden fazla hikaye anlatılıyor. Yani tek bir cinayet değil, 15 tane cinayet var. Ben daha önce saymıştım. Bu videoyu ikinci çekişim bu arada. Geçen bir 3-5 gün önce de denemiştim. Evde çok gürültü vardı. Şu an sessiz olduğu için kimse yok benden başka. O yüzden şu an rahat rahat konuşabiliyorum. 15 tane hikaye vardı. Ve toplamda hemen kaç sayfa hatırlayamadım. 149 sayfa. Yani 1 saat, 1,5 saatte bence ara vermeden çok rahat bitirirsiniz diye düşünüyorum ben. Okuyun bence. Güzel. Bir de böyle şeyler akıyor. Akıcı olduğu için ve kısa kısa ya hani gidiyor yani. İkinci kitabımız da aynı mantık. Şeytan Ayrıntıda Gizlidir. Yine bu başlığın sahibi olan bir hikaye var ve içinde onun dışında 17 tane hikaye var. Bu da 18 tane. Yani içine 3 tane daha fazla hikaye var. Bu da kaç sayfaydı? 200 sayfa mıydı? 199. İşte 200 yani. 200 sayfalık bir kitap. Bu da yine 2 saatte, 2,5 saatte bence okursunuz diye düşünüyorum yani. Bu iki kitabın konusu bu şekilde. Şimdi gelelim asıl mevzuya, Kavim'e. Ben Kavim'i zaten yeni okudum. En son okuduğum kitaplardan bir tanesi. Bunu okudum. Sonra en son çıkan Yırtıcı Kuşlar Zamanı'nı okudum. Ben Kavim'i bir türlü okuyamadım. Kaldı. Bütün kitaplarını okudum. Kavim'i okudum. Bu da son kitabı. En son bunu okudum. Zaten maraton videolarını izliyorsanız biliyorsunuz ya. Anlatmama gerek yok bence. Siz hakimsiniz konuya. Siz konuya hakimsiniz bence. Bu kitabı yeni okudum zaten. Bu kitap benim beynimi yaktı. Yani nasıl bir incelikle yazmaktır. Yani tövbeler olsun. Hani felaket bir zekası var Ahmet Ümit'in. Nasıl yazıyor bu kitapları bilmiyorum ama çok etkileyici bence. Hayatta yazamam böyle şeyleri. Çok etkilendiğimi söylemek isterim. Bu kitap benim beynimi yaktı. Yani dedim ki ben ne okuyorum ya? Ne okuyorum? Bu arada en yavaş okuduğum kitabı. Çünkü anlamadım. Ne döndüğünü anlamadım yani. Çok acayip bir kitaptı gerçekten. <laughs> Gerçekten çok acayip bir kitaptı. Şimdi biraz karakterlerden bahsetmek istiyorum ben. Başkomser Nevzat dışında.
Başkomser Nevzat'ın yardımcısı var. Komiser yardımcısı Ali. Çok fevri bir karakter bence. Yani çok sinirli ama çok da çekici geliyor ya. Acaba sinirli olduğu için mi çekici geliyor? Bilmiyorum. Ali'yi seviyorum. Bir de Zeynep diye birisi var. Kriminolog. Umarım doğru söylüyorumdur. Bu arada çok havalı meslek bence. Yani ben Türkiye'de yaşamasam, Amerika'da falan yaşasam net kriminolog olurdum bu arada. Çok havalı bence. Bir gün fırsatım olursa kriminolog <laughs> olmak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir şey olduğuna inanıyorum. Bilmiyorum, güzel bence. Neyse. Zeynep de işte analizleri yapan, onları inceleyen, işte DNA falan filan bunları inceleyen bir şey. Polis diye geçiyor galiba. Polis, Zeynep de polis diye geçiyor diye biliyorum. Zeynep'le Ali kitabın ilk serinin ilk başında işte birbirlerine hoşlanıyorlar falan filan. En sonunda da sevgili oluyorlar. Öyle bir hikayeleri var ayrı kitabın. Yani tabii bunlar çok detaylı işlenmiyor arkadaşlar. Çünkü burada asıl mesele Başkomiser Nevzat ve ekibi değil. Burada asıl mesele onların polis olup bu şeyleri çözmeleri, davaları, dosyaları, vakaları her neyse çözmeleri. O yüzden çok onlarla ilgili bilgimiz sınırlı maalesef. O yüzden yani mesela Ali Aga Tekbil'in patavatsız birisi oldu. Çok böyle çok parlayan, çok fevri bir insan olması. Zeynep'in de daha uysal, daha sakin, daha mantık çerçevesi içerisinde bir insan olduğunu anlıyorum ben mesela. Yani tabii okurken anladığım kadarıyla diyorum yani. Böyle bir ekip arkadaşlar. Daha sonrasında Başkomiser Nevzat'ın kaybettiği bir karısıyla kızı var. Bir patlamada bir bomba ile ölüyorlar. Kaybediyor yani. Bu zaten her hikayede var. Güzide ve Aysun. Her kitapta geçiyor. Her kitapta geçiyor. Belki ilk kitapta yoktur sadece, bilmiyorum. Onlara da olabilir. Çok hatırlamıyorum ilk kitabı. Ama çoğu kitabında var yani. Her kitabında bir bahsediyor yani. Böyle bir Güzide ve Aysun'dan. Çünkü atlatamıyor adam. Ve bence en güzel işlendiği yer, böyle gerçekten atıldığı yer Yırtıcı Kuşlardan. Ama ben artık bir sonraki kitabında artık Güzide ve Aysun'dan değil de hani Evgenia, Allah'ım kadın adı nasıl okunuyor bilmiyorum ama sevgilisi var bir tane. Rum sevgilisi. Evgenia adı da nasıl okunuyor bilmiyorum adı. Meyhane işletiyor. Tatavla diye bir meyhane. Çok güzel. Mesela o sahneler çok güzel. İşte bu Müzeyyen Senar'ın çaldığı falan. Güzel sahneler var yani gerçekten. Onları seviyorum. Hoş bence yani. Ve artık lütfen biraz daha sevgilisine odaklanılsın istiyorum yani. İlişkiye odaklanılsın kitapta. Çok fazla çünkü karısıyla ve kızından bahsedildi. Artık biraz hani atlatsın istiyorum yani. Başkomiser Nevzat'a üzülüyorum ben biraz. O yüzden atlatsın istiyorum. Çünkü çok düzgün bir adam yani. Böyle erkek kalmadı gibisinden. Şimdi Kavim'de biz neyse karakterleri anladığımıza göre Kavim kitabından biraz bahsedeyim. Kavim tek bir hikayeye odaklanıyor. Bir tane adam haç şeklinde bıçakla göğsünden bıçaklanıyor ve orada ölüyor adam. Sonrasında arkadaşlar öldüğü yerde kutsal kitap açık ve altında ölen kişinin, ölen adamın, maktulün kanıyla çizilmiş satırlar var. Dehşet bir hikaye yani. Hristiyanlıkla beraber benim beyin de uçtu gitti. Çok dinsel bir kitap. Bana biraz fazla dinsel geldi yani. Bir yerden sonra artık beni alın götürün ya. Beynim yandı artık bir yerden sonra. Gerçekten söylüyorum. Bir yerden sonra beynim yandı. Yani benim beynim yoktu. Zaten çok uzun sürdü. Bir haftada falan okudum. Normalde asla bu kadar uzun sürmez benim. Yani bir Ahmet Ümit kitabı bu kadar uzun sürsün. Mümkünatı yok yani. En geç 2 gün falan benim için. Çok zor sürdü. Bu kitabı anlayana kadar göbeğim çatladı ama hikayesi çok güzel. Kurgusu çok güzel. Tabii ki de yani sonucu zaten söyleyemem. Bu cinayet romanı yani. Böyle şey zaten yapamam. Söylemeyeyim de heyecanı kaçar abi. Yani şu an şimdi mesela söylesem ne anlamı kalır siz bunu okumazsınız büyük ihtimalle. O yüzden okuyun. Bakın ilk ikisi tartışılır. Ben çok böyle büyük proje hikaye sevmiyorum ama Kavim gerçekten çok zeka yani hayranıyım. Bir de ben Ahmet Ümit'te şeyi çok seviyorum. Çok güzel arada laflar sokuyor. Mesela Türkiye ile alakalı da çok yerinde, çok böyle nasıl diyeyim tam gediğine oturtuyor yani. Çok iyi işini yapıyor. Gerçekten helal olsun demek istiyorum kendisine buradan. Yani başka ne diyebilirim bilmiyorum. Ben seviyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Tabii tartışılır. Her yani zevkler ve renkler tartışılır. Ben de kişisel gelişim okuyamıyorum. <laughs> Herkes her şeyi okuyacak diye bir şey yok. Mesela felsefe kitapları da bana çok ağır gelir. Felsefe zaten böyle dünya düşünce falan diye böyle beyin bırakan bir şey olduğu için ben onları da mesela çok sevmiyorum. Ben daha roman, daha böyle macera, hani beni merakta bırakacak, merakımı ayakta tutacak bir şeyler arıyorum ben. Tabii herkesin sevdiği şey farklıdır bu hayatta, zevk aldığı şeyler. Ama siz de en azından kendinizi keşfetmeye çalışırsanız bir yerde zaten ben bulacağınıza inanıyorum. Hani sizin neyi sevdiğinizi bulacağınıza inanıyorum. Ama sürekli de Wattpad kitabı okumayın yani. Sürekli mesela ben sürekli Ahmet Ümit okumuyorum. Mesela aralara mutlaka bir klasik bir şey koymaya çalışıyorum. Elimden geldiğince en azından. Şu anda da Gurur ve Önyargı okuyorum mesela. Bunları böyle yayın arkadaşlar. Sürekli aynı türde okumayın. Bu beyninizin bir şeye alışması kötü bir şey. Beyninize arada bir sürpriz yaptırın. Böyle sürpriz yapın ki o şaşırsın yani. Bir farklılık yaşasın diyeyim en azından. Böyle bir şey anlatayım.
Evet, bu video bu kadardı. Bu arada bayağı uzun oldu. Ben bu kadar konuşacağımı tahmin etmedim. Çünkü ilk iki video şey iki video diyorum ya. İlk iki kitabı çok kısa olduğu için çok konuşacak bir şey bulamam diyeceğim ama bayağı konudan saptığım da oldu. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim ve artık videoyu kapatıyorum. Gerçekten konuştum bayağı. Gidiyorum. Görüşürüz.